Greg Fleniken iş görüşmelerini yaptıktan sonra daha önce pek çok kez yaptığı gibi Texas'ta oteline gitti, yerleşti. Akşam dinlenmeye başladı. Ertesi gün check-out saatinde de oteli terk etmesi bekleniyordu. Ama o saati çok geçirdiği için otel görevlileri odaya girme kararı verdi. Odaya girdiklerinde Greg'i yerde ölü olarak buldular. Ama etrafta hiçbir boğuşma izi yoktu. Acaba Greg'i biri mi öldürmüştü yoksa intihar mı etmişti? Otopsi çalışması Greg'in biri tarafından öldürüldüğünü söylüyordu. Peki hiçbir darp izi olmadan, hiçbir boğuşma izi olmadan Greg'i kim öldürmüştü? İşte bu sır dedektifliğin ve adli tıbbın becerisi sayesinde yıllar sonra çözüldü. Bugün Tıbbın Gizemli Hikayeleri serisinden bir video ile karşınızdayım. Greg Fleniken'ın hikayesi. Greg, evet, etraf tarafından sevilen, ailesi tarafından sevilen biriydi. Ve hafta içi de genellikle iş yerinde e, çalıştıktan sonra Texas'ta Beaumont'taki otelde kalırdı. E, o gün de gene benzer bir hadise yaşandı. Normal bir gündü Greg için. Odaya gitti, yerleşti. E, işte bir şeyler belki yiyecekti, edecekti. Televizyonunu da açtı. Sonrasında sabah biraz önce söylediğim gibi e, otel görevlileri kendisini ölü buldu. Ama şimdi burada enteresan birkaç konu var. Bunlardan birincisi şu. Bir kere Greg'in odası içeriden kilitliydi. E, ve içeri girdiklerinde Greg yatağın yanında yüzü koyun uzanmıştı. E, yatağın üstünde muhtemelen yemeği planladığı işte çikolata e, parçaları vardı. E, yaklaşık içinde bin dolar olan cüzdanı yatağın üstünde duruyordu. Etrafta hiçbir boğuşma izi yoktu. Kan da yoktu. Dolayısıyla hani ilk başta polisler de e, bu suç mahalline geldikleri zaman bunun muhtemelen bir doğal ölüm olduğunu düşündüler. Aslında cinayet pek akıllarına gelmedi. Çünkü bu kadar düzgün bir şekilde hiçbir hırsızlık belirtisinin olmadığı, hiçbir dövüşme, e, mücadele e, belirtisinin olmadığı bir yerde cinayet pek düşünülmezdi. Tabii ki yine de genç yaşta bir ölüm olduğu için otopsi istendi. Otopsi bulgularına göre karaciğer parçalanmıştı, kaburgalarında kırık vardı, akciğerlerinde hasar vardı ve kalbinde de bir delik vardı. Şimdi bu noktada doktor, yani adli tabip şöyle bir rapor yazdı sonunda: muhtemelen bu bir cinayet davası. Yani ilk başta doktor şunu düşündü. Muhtemelen dedi, eğer bir kalp krizi ise bu e, kalp masajı yapılmış olabilir. Çünkü kalp masajında evet böyle kaburgaların birkaç tanesi kırılabiliyor. O kırılan kaburgalar akciğere veya kalp zarında bir takım yerlere zarar verebiliyor. Fakat kalp krizine ait bir bulgu da yok. Artı hani onun ötesinde o da zaten içeriden kilitli. Dolayısıyla E, birinin gelip de hani kalp masajı yapmış olma ihtimali yok. Artı sabah bulunduğu zaman zaten ölü bulunmuştu. Hani o anda da hiç kimse kalp masajı zaten yapmamıştı. Dolayısıyla bu aslında açıklanamayan bir ölüm olarak kayıtlara geçti. Homicide dendi, bir cinayet dendi ama nasıl olduğunu e, Adli Tıp Kurumu orada finale vardıramadı. Bu noktada eşi bu olayı bir türlü kabullenemedi. Yani kim neden Greg'i öldürsün? Bir dedektif kiraladı, özel bir dedektif kiraladı. Olay bölgesine, yani Greg'in ölü bulunduğu odaya girmek istedi bu dedektif. Zaten iki yıl kapalı değildi elbette. Odaya girdiği zaman bir delik fark etti odada. Odanın duvarında. Sonra bu deliğin acaba karşı tarafında ne vardı diye düşündü ve yan odaya, yani üç yüz kırk dokuz nolu odaya girdiği zaman bu deliğin karşı tarafını bulmayı bekledi. Ama o deliğin karşı tarafı bir diş macunuyla kapatılmıştı. Bu diş macunu temizlendiği zaman, delikten bakıldığı zaman üç yüz kırk sekiz nolu odada adeta Greg'in öldüğü yere denk geldiği görüldü. Şimdi burada işler biraz daha aydınlanmaya başladı. Çünkü otopsi raporunda dikkat çekici verilerden bir tanesi daha vardı. O da Greg'in aynı zamanda skrotum bölgesinde, yani iki bacak arasında e, testislerin bulunduğu torbada da bir yaralanmadan bahsediyordu. Muhtemelen hadise şuydu. üç yüz kırk dokuz nolu odadan biri ateş etmiş. Mermi Greg'in skrotumundan girerek bütün iç organları parçalayarak Greg'in ölümüne neden olmuştu. Tabii hemen bu noktada acaba üç yüz kırk dokuz nolu odada o gün kim kaldı diye araştırma yapıldı. Güvenlik kameraları tekrar gözden geçirildi, tekrar kayıtlar izlendi ve görüldü ki Wisconsin'den gelen üç elektrik teknisyeni o gece orada kalmışlar. Tabii aslında ilk cinayet, daha doğrusu Greg ölü olarak bulunduğu zaman e, her, bütün etraftaki odalar sorgulanmıştı. İşte dün akşam bir ses duydunuz mu, herhangi bir boğuşma duydunuz mu? Herkes de aynı şeyi söylemişti. Hayır, biz hiçbir şey duymadık demişti. üç yüz kırk dokuzda kalan bu üç elektrik teknisyenine de sorulduğu zaman onlar da herhangi bir anormal ses duymadıklarını, anormal bir durum tespit etmediklerini söylemişlerdi. Fakat aslında olay şuydu. Bu üç teknisyenden bir tanesi diğer arkadaşlarına silahını göstermek istiyor ve o silah ateş alıyor. Silah ateş alıyor.
Duvarı deliyor ve Greg'in biraz önce söylediğim gibi bedenine isabet ederek ölümüne neden oluyor. Burada ben hani adli tıp açısından baktığım zaman adli tıp uzmanı değilim ama yani eminim sizlerin de aklına gelmiştir. Burada otopsi de bence ilk başta düşünülmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Yani iç organ parçalanması diyorsun ve e, bir cinayet olduğundan şüpheleniyorsun. Skrotumda da bir yara olduğunu görüyorsun. Ya hani bu e tamam, öncelikle şeye bakarsın. Böyle bir delik varsa, hani bir giriş var, çıkış izi var mı diye bakarsın. Çıkış deliği yoksa o zaman o merminin vücutta olması gerekir. Dolayısıyla radyolojide film çekilseydi belki de kurşun saptanabilirdi ve bu çok daha hızlı çözüme ulaşabilirdi. Aslında buradaki hadiseyi aydınlatan bence dedektifin uyanıklığı. Şunu da tabii söylemek lazım. O iki yıl içinde otelin bir restorasyona uğramaması da bir şans. Hani belki orası kapatılsa, yeni badana yapılsa veya kağıtla kaplansa muhtemelen onu atlayabilirdi. Greg Fleniken'ın hikayesi herhalde bize şunu anlatıyor. Ee, sonuçta cinayet her zaman böyle bir işte dramatik dövüş sahnesi veya kanlı bir bıçak, patlamış bir silah olmak zorunda değil. Bazen böyle çok gizli, gizemli bir şekilde de maalesef gerçekleşebiliyor. Ee, önemli olan tabii soğukkanlılıkla hem adli tıbbın bilimsel olarak yaklaşması hem de e, güvenlik güçlerinin bu konuyu detaycı bir şekilde gene bilimsel metotlarla araştırması. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu dakikaya kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.